Birinci sorudayız. Birinci soruda pay ve paydada üç terimli iki ifade var. Bunları çarpanlara ayıracağız ve sadeleşmiş halini buluyoruz. Şimdi üsttekine payı ayırırken çarpımı x x olacak şekilde, çarpımı eksi sekiz, toplamı da eksi ikiyi verecek şekilde bakıyorum. Bakın eksi dörde artı iki, toplamı eksi ikiyi veriyor, çarpımı eksi sekizi veriyor. O zaman pay kısmı x eksi dört ile x artı ikinin çarpımı. Paydada da aynı işlemi uygulayalım. Bakın x x eksi dörde artı bir dediğim zaman x eksi dört ile x artı birin çarpımı, x eksi dörtler sadeleşince geriye kalan cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. İkinci soruya gelelim. İkinci soruda burada dikkat ederseniz yine iki tane üç terimli bir ifadenin bölümü var ve yan tarafta da bir, bir bölü x artı bire böl, bölme demiş. Şimdi burada baş katsayılarımız bir değil. Bunu da ayırırken yine iki x'e x diyorum. Şimdi burada çarpımı eksi üç olacak şekilde ama böyle çapraz ya da düz çarptığım zaman bu iki x ile x'i toplamı x'i verecek şekilde ayırmaya çalışıyorum. Ben burada üçe bir dedim. Çarpımı eksi üç olması için birini eksi yazmam lazım. Bu şekilde yazdığım zaman ve böyle çapraz baktığım zaman toplamları bakın eksi iki x'e artı üç x çarptım. Ortadaki terimi verdi. Ortadaki terimi verdi. O zaman bunu yazarken nasıl yazıyorum? Bu iki ifadeyi düz çarpacak şekilde yazıyorum. Yani iki x artı üç ile x eksi birin çarpımı. Benzer şekilde paydaya bakarsak iki x'e x, üçe bir diye baktığım zaman ve çapraz yazdım. Evet, iki x ve üç x yaptı. Ortadaki terimi verdi beş x. Yazarken nasıl yazıyordum? Böyle düz yazıyorum. iki x artı üç. Bakın iki x artı üçler sadeleşecek gördüğünüz gibi. Ve x artı bir. Şimdi geldim, buradaki sağdaki ifade var. Burada bir bölme işlemi var. Onu çarpı yapıp bir bölü x artı biri de ters çevirdim. Burada da sadeleşen ifadeler iki x artı üçler sadeleşti. X artı bir ile x artı bir sadeleşti. Geriye x eksi bir kalıyor. Cevabımız B seçeneği olacak. Üçüncü sorudayız. Bu ifade diyor sadeleşebilir bir kesir olduğuna göre m'nin alabileceği değerler. Yani sadeleşiyorsa bu paydadaki ifadenin çarpanlarını bulacağım. Bu çarpanların üstte de pay kısmını da arıyor olacağım. Şimdi bunu x x dedim. Eksi sekize ayırdım. Eksi dörde artı iki diye. O zaman x eksi dört ile x artı ikinin çarpımı.
O zaman pay kısmını da önce x eksi dört varmış gibi ayıralım. Bakın burada ayırırken hızlı olması için x eksi dördü yazdım. Diğer çarpanı da x çarpımı eksi ikiyi verecek şekilmesi için bir bölü iki yapması gerekiyor. Toplamda nereye veriyordu bunun? M artı biri verecekti. Toplamı eksi yedi bölü iki m artı bir ise o zaman m'yi de biri de çıkardığımız zaman eksi dokuz bölü iki yapıyor. M'nin alabileceği değerlerden biri bu. Gelelim ikinci değere. Şurayı bir temizleyelim. Aynı şekilde bu sefer x artı ikiyi yazıyorum. X artı ikiyi yazdım. Diğer çarpan için x. Ve burası eksi iki olması için çarpımı eksi iki olması için eksi bir olması lazım. Diğer çarpanı toplamı bir ortadaki verecek. Buradan da m sıfır yapıyor. Şimdi o zaman sıfır ile eksi dokuz bölü ikinin toplamı da D seçeneği olmuş oluyor. Dördüncü sorudayız. Yukarıda verilen özdeşliklerden dört tane mavi kutucuğa aşağıdaki beş sayıdan dört tanesi getiriliyormuş. Buradaki dört tane kutuya. Kırmızı kutulardaki sayılar ile boşta kalan mavi kutudaki sayının toplamı kaçtır diye soruyor. Ve burada solda verilen ifadeyi çarpanlara ayrılmış hali sağdaki ifadeler. Burada bakın toplamı eksi iki olacak şekilde ayırmamı istiyor. Burada toplamı eksi iki yapan bir eksi dörde iki var. Bir de eksi üçe beş, pardon üçe beş var. Ama burada bakın dikkat edin, şurada ayırırken eksi koymuş. Şuradaki eksilikten dolayı o zaman ben seçeceğim ifadeleri birini eksiyle çarptığım zaman topladığım zaman eksik yapacak. O zaman şu bakın eksi üç ile eksi beş. Yani bunu eksi üç seçeceğim. Yani burası artı üçe ve eksi beş seçtiğim zaman toplamı eksi ikiyi vermiş olacak. O zaman kırmızı kutuda on beş olmuş olacak. Başında eksisi var. Ve aynı ifadede alt tarafa baktığım zaman bu toplamı eksi bir yapmasını istiyorum. Ama burada yine eksili bir ifade var. Bir taraf artılı. O zaman toplamı eksi bir yapacak ama bakın eksi dörde üç almayacağım. Çünkü direkt birini eksiyle çarpıp topladığım zaman eksi bir vermesini istiyorum. Bakın üç ve iki. Ee, eksi, o zaman buraya üç seçiyorum. Buraya iki seçtiğim zaman direkt eksi üç ve artı iki olacak. Toplamı eksi bir. Çarpımı da eksi altı yapacak. Başında al eksisi var bunun. O zaman on beş kırmızı kutularda altı yazıyor. Ve geriye kalan sayımız da eksi dört. Bunun toplamı da burası iki yapıyor. O zaman topladığım zaman on yedi olacak. Cevabımız C seçeneği olmuş oluyor.
Beşinci sorudayız. Yukarıdaki verilen ifadenin özdeşini bulmak isteyen, yani bunun eşit olduğu değeri bulmak istiyoruz, çarpmamızı istiyor. Ama terimlerde bulunan dört katsayıdan sadece iki tanesi birbiriyle karıştırıp daha sonraki işlemleri doğru yapıyor. Buna göre Selim ifadenin özdeşini aşağıdakilerden hangisi gibi bulmuş olabilir? Evet, burada dört tane katsayı yani bir, eksi beş, iki ve üçün diyor ki dört katsayıdan iki tanesini birbiriyle karıştırıyormuş. Yani yerlerini değiştiriyormuş. Mesela örnek verelim. Mesela burada iki ile üçü üç x artı iki gibi yapıyormuş. Sadece iki tanesini yapıp çarpıyormuş. Şimdi bunları ya böyle çarpacağız ya da şıklardan gideceğim. Hangisi çarpanlara ayırdığım zaman yerleri değiştirilmiş bir iki tane çarpan elde ediyor, elde ediyorum. Onlara bakıyorum. Ben şıklardan deneyelim. Bakın iki x'e x. Şimdi çarpımı eksi on beş yapmasını istiyorum. Ama iki tane sayı olacak. Çapraz çarptığım zaman da topladığım zaman artı biri verecek. Bakın artı üçe şöyle kaç desek? Eksi bir desem, pardon eksi beş desem bu eksi on artı üç yapacak. Burası vermiyor. Bir daha deneyelim. Bakın iki x'e x üç ve beş. Evet, şöyle yaptığım zaman üç ve beş dedim. Bunu iki ile çarpmayı planlıyorum. Şunu eksiyle bakın iki ile bunu çarpmayı planlıyorum. Bunu da bunu çarp toplarsam veriyor. Yazarken nasıl yazmayı planlıyorum? Yazarken düz çapraz yazacağım bu sefer. Yani iki x eksi beş ile x artı üçün çarpımı olacak. Böyle bir ifade oluyor mu? Yani yer değiştirilmiş bir ifade. Evet, bakın şu iki ile x'in katsayısına yer değiştirilmiş. Aradığımız cevap Adana'ymış. Bakın başka bir seçeneği de deneyelim. Bakın C'si deniyorum mesela üç x'e x eksi ikiye artı bir dedim. Daha doğrusu eksi artı ikiye eksi bir diyorum. Burası çapraz çarptığım zaman bu sefer çapraz çarptım üst tarafta. Yani aslında tam yani çapraz ya da düz çarpıyorsunuz. Topladınız ama alırken tam ters alıyorsunuz. O şekilde düzenledim. Bu sefer çapraz çarptığım zaman ortadakini verdi. Yazarken de düz yazıyorum. Diğerinde de düz, düz kontrol etmiştim. Çapraz yazmıştım. Bakın x eksi bir. Bakın eksi bir diye bir katsayı yok zaten üst tarafta verilen ifadelerde. beş de yok ortada. O zaman olmamış oluyor. Bir tane daha göstereyim. B şıkkını deneyelim. Bakın beş x'e x Burada da eksi ikiyi elde etmek istiyorum. Burayı eksi bir ile çarpsam, burayı da üç ile çarpsam. Bu çapraz baktığım zaman evet eksi beş artı üç yapacak. Ortadakini veriyor. Yazarken nasıl yazıyorduk? beş x bu sefer düz yazıyorum. beş x artı üç x eksi bir. Burada değişen ifadeler katsayılarda farklılık var. Bakın burada da yine eksi bir ifadesi var. Eksi bir diye bir yer değiştirdiğim zaman bir ifade yok. O zaman yani cevabımızı Adana diyebiliriz. Evet. Altıncı soru. X üzeri dört artı dört x kare artı on altı ifadesinin çarpanlardan biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu tarz ifadelerde önce değişken değiştirdiğiniz zaman yani e, x kareye a diyerek ikinci dereceden ifadeye çevirdiğiniz zaman üç terimli bir ifade gelecek. Eğer o ifadeyi çarpanlarına ayırabiliyorsanız oradan ilerleyelim. Ayıramadığımız zaman bu ifadeyi ayıramıyoruz ya da bu şekilde de denediğiniz zaman bakın x kareye x kare gibi çarpımı on altı toplamı dört yapacak şekilde x sayıyı baktığınız zaman bulamıyorsunuz. Bulamadığınız zaman bu sefer ifadenizi terim ekleyip bir tam kareli bir ifade haline getireceğiz. Ve ardından da iki kare farkını kullanmaya odaklıyız. Peki nasıl yapıyoruz bu işlemi? Şimdi x üzeri dört ve on altıyı tam kare olacak şekilde orta kısmını düzenliyorum. Yani x üzeri dört artı, yani birincinin karesi, x karenin karesi gibi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı olacak şekilde düzenlersem bakın ikinci terimde dördün karesi, burası x karenin karesi. İkinci terimimde bu x'in iki katından sekiz x kare gelmesi lazım. sekiz x kare artı dördün karesi dedim. Şurayı da hatta ilk terimi de x karenin karesi olarak göstereyim. Şimdi eklediğim ifade dört x kare eklemiş oldum. O zaman dört x kareyi de çıkarıyorum. Yani bu ikinci ifadede hep çıkarma işlemi olacak şurada. Burada hep çıkarma işlemi halinde bir ifade olacak. Çünkü buradan sonraki adımımda iki kare farkına geçiyorum. Şimdi bakın şuradaki ifade, bu verilen ifade x kare artı dördün karesi. Tam kare bir ifade. Yan tarafa baktığım zaman burayı da düzenlersek, burası da iki x'in parantez karesi. Az önce söylediğim gibi iki tane ifadenin iki kare farkı oldu. Bakın iki tane bir ne yapıyorduk? A kare eksi b karede bir çıkartıyorum, bir de topluyorum. X kare artı dört ile iki x'in toplamı ve x kare artı dört ile iki x'in farkı aradığımız çarpanlardan biri. Hangisi var şıklarda? X kare artı iki x artı iki. Bakın şu ifade ilk çarpanımız diyebiliriz. Bakın bu ifadeyle bu ifade birbirinin aynısı. Diğeri de diğeri de diğer çarpanımız da mevcut değil. Cevabımız C seçeneği.